Bringing me down, not picking me up, yeah. I'm just kicking the can down the road. Telling me yes when it really ain't it.
Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz. Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor. Üst düzey karşılaşmalar için biraz küçük kalan Estadio Urbano Caldeira koltuk sayısındaki eksikliğini tarihiyle ve büyük mirasıyla kapatıyor. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Gösteri maçında olmanın rahatlığı söz konusu. Umarım oyuncular da omuzlarındaki yükün kalkmasıyla oyunu...
Desire Doué! Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Araya girdi. Güzel hamle. Darmian. Aslani. Dumfries. Federico Di Marco topla buluştu. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Lautaro Martinez aldı topu. Doué. Ousmane Dembele de şimdi top. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Darmian. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Rakibi ve şut geldi. Gol! Gol! Inter! Inter golü buldu.
Parçaların böyle bir araya gelişini izlemek inanılmaz keyifli.
Açılışı erken yaptılar.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Doué, Desire Doué! Ve top ağlarda. İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Gol marcado para o Paris Saint-Germain. Aos 17 minutos do primeiro tempo, pelo jogador,
Olağanüstü, şahane bir gol.
Mükemmel bir performans izledik.
camisa 14.
Tekniğinin ne kadar etkileyici olduğunu söylemeden geçemeyeceğim.
Paris Saint-Germain skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Top Eşref Hakimi'de. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çar kaleyi deneyecek. Ve top uzaklarda. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor. Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Ezici boy dezavantajıyla baş etmenin bir yolunu bulmaları gerekiyor. Ortaya doğru yükseklere çıkıyor. Gol! Paris Saint-Germain'in golü geldi. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Müthiş ortaya, müthiş son.
Gol marcado para o Paris Saint-Germain.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
Aos 21 minutos do primeiro tempo, pelo jogador, camisa 5.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Paris Saint-Germain artık önde.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Kvaratskhelia. Harika performans. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Top Lautaro Martinez'de. Lautaro Martinez. Sağa doğru. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Hakimi. Paris Saint-Germain kısacık süreye 2 gol sığdırdı. 2-1 öne geçtiler. Güzel bir geri dönüş. Nuno Mendes. Paris Saint-Germain isabetli paslar yapmayı başardı. Ard arda enfes paslar. Nuno Mendes. Sol kanattan güçlü bir hücum. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Evet, top hareketlendi. Ara pasın hareketleniyor.
Ve şut geliyor. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Üst düzey bir bitiriş. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz. Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Evet, skor yeniden eşit.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Vitinha. Fabian Ruiz. Doué. Ousmane Dembele şimdi. Takım arkadaşını yolladı. Taç kullanılacak. Eşref Hakimi aldı topu. Güzel bir pas. Şutu gönderdi. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Aslani. Bastoni. Sağ oynuyor. Lautaro Martinez aldı topu. Doué. Ousmane Dembele de şimdi top. Çok tehlikeli.
Foram indicados 2 minutos de acréscimo.
Dumfries. Federico Di Marco topla buluştu. Ousmane Dembele de şimdi top. Top havada.
İşini garantiye almayı tercih etti.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Paris Saint-Germain heyecanlı anlara tanık olan ilk yarının sonunda beraberlikle rahat bir nefes alıyor. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre. Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor 2-2. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Paris Saint-Germain hiç de fena bir performans sergilemedi. Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarıda sabrını yitirmemeli. Sonuna kadar direnmeleri gerek.
Ousmane Dembele şimdi koridora yolladı. Alçaktan bitirebilecek mi? Muhteşem bir gol.
Artık onu heyecan verici bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz. Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
Gol marcado para o Paris Saint-Germain.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Aos 5 minutos do segundo tempo, pelo jogador Camisa 2.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Paris Saint-Germain öne geçiyor. Şansını deniyor. Etrafında kimse yok. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Nuno Mendes. William Pacho. Joao Neves. Aslani. Net ve isabetli paslar. Mkhitaryan ayak koydu.
Paris Saint-Germain gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Nuno Mendes. Sağ kanada oynadı. Şimdi Vitinha. Joao Neves. Ousmane Dembele. Ousmane Dembele harika atıyor yine. Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Çok güzel.
Gol marcado para o Paris Saint-Germain.
Ustaca bir bitiriş.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor.
Aos 15 minutos do segundo tempo, pelo jogador camisa 10.
Çok güzel vurdu.
Público presente na partida de
Fark 2 oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
hoje, 8.855 espectadores.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Hakimi. Nuno Mendes. William Pacho. Şimdi Vitinha. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Oyunu iyi açtı. Fabian Ruiz kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Di Marco. Dumfries. Bastoni. Depara kalktı.
Kurtulmayı başardı. İyi oynadı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Güzel okudu. Mkhitaryan. Taç atışı kullanılacak. Inter ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Substituição em andamento.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Substituição no time do Paris Saint-Germain. Camisa 8, camisa 7, camisa 17, camisa 51.
Nicolo Barella şimdi. Mkhitaryan. Kıran kırana enfes bir mücadele.
Deixando o campo para a entrada de camisa 19, camisa 29, camisa 33, camisa 21.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Maçın kalan son 15 dakikası. Hakimi golünü attı. Devamını arıyor. Zaire Emery yakalayabilecek mi? Enfes bir dokunuş. Joao Neves. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Maça noktayı koyabileceğini çok iyi biliyordu.
Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma. Inter ard arda değişiklikler yapıyor.
Substituição.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Henrikh Mkhitaryan. Acerbi. Zalewski topun peşini bırakmıyor. Lee Kangin topu kazanmak için iyi mücadele etti. Hernandez. Nuno Mendes. Ve top kaleciye dönüyor. Marquinhos. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Nuno Mendes. Joao Neves. Seri paslaşmalar. Sol kanattan güzel koştu. Ortaya geri döndü. Zaire Emery.
İyi bir kontratak fırsatı.
Barcola buradan ileriye geçiş yok dedi. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Tehlikeli bir pas.
Teremos 3 minutos de acréscimo.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Çok önemli bir müdahale. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Güzel bir pas geldi. Adeta şov yapıyor. Zaire Emery. Maç sona eriyor. Paris Saint Germain hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi. Tue maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Bugünkü performanslarıyla mutlu olmalılar. Yüksek gayret gösterdiler ve sonunda da hak ettikleri galibiyeti almayı başardılar.
Atenção, proprietário do carro azul estacionado em frente ao portão do estádio.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi.
Favor retirar o veículo. Ele está prestes a ser guinchado.
Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Benim teşekkür etmem lazım.